Sayın seyirciler, Perşembe gecesinden bu yana Aşk-ı Memnu'yu konuşuyoruz. Daha doğrusu Aşk-ı Memnu'nun o müthiş finalini, reytingini konuşuyoruz, işte o sahneleri konuşuyoruz vesaire vesaire. Şimdi o gece Türkiye'de her televizyon açık, her dört kişiden üçü o dizi seyrederken diğer kalan bir kişi bütün diğer kanalları seyrediyor. Yani onu söyle izah edeyim. Mecliste oturum aldı. Genel kurulda oturum vardı. O oturumda da karayolları yasası görüşüyordu. Tam dizi başladı ve bakın genel kurulda neler yaşandı.
Bihter!
Karar yeter sayısı bakacağım.
Akın akın geliyorlar, oy verip geri gidecekler. Çünkü akılları Behlül ve Bihter'de. Kurşun namludan çıkmadan geri dönmeleri lazım.
Şahıslar üzerine adına söz yok, soru cevap yok.
Söz olan yok, soru soran da yok. Çünkü salonda neredeyse kimse yok. Perşembe günü milyonlar nefesini tuttu, Aşk-ı Memnu'ya kilitlendi. O diziye itiraz eden bazı milletvekilleri bile Behlül'ü, Bihter'i kaçırmadı.
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behlül'le ne ilgisi var?
Sen benim oğlumdun. Behlül kaçar.
Muhalefet AK Parti milletvekillerini meclis çalışmalarına katılmamakla suçladı. Kuliste Aşk-ı Memnu'yu seyrettikleri için. Milletvekilleri o saate kadar çalışıyor. Çünkü tatile gitmeden bazı yasaları çıkarmak niyetindeler. Ama genel kurulda bir ara sayı o kadar azaldı ki oturumu yöneten Güldal Mumcu karar yeter sayısı aradı.
Karar yeter sayısı bakacağım. 2 dakika süre veriyorum lütfen.
Kulistekiler hemen geldi koşarak. Oy verip geri gittiler. Karayolları Kanunu görüşülürken içeriğine çok da fazla hakim olamadılar. Sadece oylamalar için geldiler koşarak. Finali kaçırmamak gerekiyordu. Telaşın nedeni bu.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Oturumu yöneten Güldal Mumcu bir şey yapamayınca dizi arası verdi.
Sayın milletvekilleri 15 dakika ara veriyorum.
Beni hiç yalnız bırakma baba. Hep beraber olalım. Yaşarken de ölürken de.
Nihal'cim sen geç canım.
Arkası daha rahat.
Saat 22.40'da, yani tam da o sahneden, final sahnesinden önce vekiller salonu boşalttı. Kulisler doluydu. Bihter öldü. Görüşmeler final sonrasına kaldı.
Sen benim oğlumdun.